Arkadaşlar bugün Among Us final yapacağız. Çünkü oyun bug'a giriyor, kapanıyor. Değişik oluyor yani. Şimdi de bakalım öyle mi oluyor, değişik mi oluyor? Bu arada yani ben onu yapmış olabilirim yani. 11'e gidiyoruz. Tabii full. Her zamanki gibi. Emre Pro. İnşallah bizim Emre abi değildir. Bakın göremiyoruz yemin ederim. Kendimizi göremiyoruz ya. Bir de böyle şey olduğumuzu düşünsene. Vallahi önümü göremiyorum. Bu benden mi kaynaklanıyor, başka bir şeyden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Hadi. Imposter olsam da zaten sevinmem ya. Evet, Scream It yine. Bakın. Ya bak burada ismimizi göremiyoruz Allah'tan. Hadi böyle olsak yine iyi de bu ne ya? Yemin ederim oynanmaz böyle. Ben de bunu göstermek amaçlı yani bu ne lan? Çıldıracağım. Kamera izlesek kamera full oluyor ama yani kamerada her şeyi görebiliyoruz. Bakın ben ayı. Bu ne ya? Allah'ım. Önüm göremiyor. Şimdi elektrik diyelim. Ne oldu lan? Lan bir de iki impostor yap. Bunların kafası güzel. Ne? Ben bu videoyu kısa tutmak istiyorum. Ha, bu ne? Ya bu ne? Önümü göremiyorum. Yemin ederim önümü göremiyorum. <laughs> Allah'ım ya. Bu ne ya? Tek yapıyor. Direkt yazıyor. Dur. Sikerli. Bir de burada yazı yazamıyoruz ha. Buradan seçiyoruz. Şşş. Laptop.
Zaten ben impostor olmak istemiyorum. Bu da sana el olsun. Ya önümü göremiyorum yemin ederim. Bu nasıl bir şey? Merhaba. Allah'ım ya Rabbim. Among Us bug'a girdi. Ben de Among Us çekmeyi düşünüyordum. Bir kere oynayayım dedim en azından. Böyle oynayayım dedim. Bakın kameraya bakacağız. Ama kamerada gayet güzel gözüküyor. Böyle gözükmüyor. Ha, bu ne ya? Neyse arkadaşlar. Bu video çok kısa oldu çünkü oynayamadım yani. Bir hani önceki videolardan gidin güzel bir şey olsaydı oynardım da oynayamadım gerçekten. Çok kötü oldu. Neyse diğer videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.